Merhaba arkadaşlar. Bugün size narsistik sessizlikten bahsetmek istiyorum biraz. Narsistin sessiz kalması aslında ne demek? Bununla ilgili birkaç bilgi aktarmak istiyorum. Narsizm atölyesiyle biz bu konuları aslında biraz konuştuk. Ama hiç sessizlikle alakalı bir video atmadığımı fark ettim. Narsistle bir tartışmaya girdiğiniz zaman asla kazanan olmazsınız. Onunla savaşırsınız ama hiçbir sonuca ulaşamazsınız. Karşınızda bir duvar vardır adeta. Ben Narsizm Atölyesi'nin ilk başına şu cümleyi yazmıştım. Narsistle savaşmayı bırak, kendinle barış. Bu çok önemli. Narsistle savaşarak aslında kendimizi bir yerde kaybediyoruz. Kendi varlığımızı, kendi kimliğimizi, kendi kişiliğimizi kaybediyoruz. Bununla alakalı olarak şunları yaşamış olabilirsiniz birçoğunuz. Narsistle işte bir eş ya da bir partnerle tartışmaya girdiğiniz noktada, bu sınıra geldiğiniz noktada narsist bazen sessizlik atmosferine girer. Yani sessizlikle sizi cezalandırmaya kalkar. Bu da aslında narsistin size uyguladığı psikolojik baskı yöntemlerinden biridir. Yani manipülatif bir haldir. Gaslighting uyguluyordur. Öncelikle siz onunla tartışırsınız. Yani tartışmak olabilir, konuşmaya çalışmak olabilir. Tam tartışma olarak da addetmeyelim. O kaçmayı tercih eder. Ya işte sizi sessizlikle cezalandırır, işte cevap vermez, sorularınıza karşılık alamazsınız. Ya da en ufak bir böyle hafif hafif tartışmaya girdiği noktada çok kısa olarak size işte sen de hep abartıyorsun, şöyle işte saçmalıyorsun, böyle bilmem ne yapıyorsun der, kenara çekilir ve ona bir daha ulaşamazsınız. Aynı evin içerisinde dahi ulaşamazsınız. Bazen evi terk edebilir. Bunlar manipülatif ceza yöntemlerindendir aslında. Bir dakika ya, sen beni neyle suçluyorsun, nasıl suçlarsın, ben mükemmelim mantığıdır. Narsist ne yapıyordu arkadaşlar? Örneğin çocuğunuzla ilgili bir konu var, konuşmak istiyorsunuz. Ancak narsistle çok kısa bir şekilde konuşabiliyorsunuz. Derinlemesine konuşamıyorsunuz, fikir alışverişinde bulunamıyorsunuz. Çünkü narsist sizin fikrinizi yok sayar, sizin düşüncelerinizi yok sayar. Sadece onun söyledikleri geçerlidir. Tek bir cümleyle mesela der ki tamam söyledim, bitti, konu kapandı. Ve siz onunla bir türlü iletişim halinde kalmayı sürdüremezsiniz. Şimdi sağlıklı ilişkilerde bir kere iletişim çok önemlidir. İletişimi doğru kuramadığınız noktada zaten sağlıksız bir durum ortaya çıkar. Narsistle sağlıklı bir iletişim kurmak mümkün olmadığı için, çünkü onun kendi doğruları vardır ve o doğruların üzerinde bir doğru tanımaz. Sizi tartışmaya doğru iter. Konuşamadıkça daha çok hırslanırsınız, daha çok öfkelenirsiniz.
Ondan bir karşılık beklersiniz, düşüncenizi onaylamasını beklersiniz örneğin. Herhangi bir konuda narsistten onay almayı da geçtik. Hani destek de alamazsınız. Çünkü o kendi yüce fikirleri, yüce varlığı, yüce benliğiyle zaten her şeyi halledebildiğini düşünüyor. Şimdi narsist ikili ilişkilerde arkadaşlar çekilir, kenara çekilir. Yani dışarıda başkadır, evin içerisinde bambaşka bir adam vardır ya da kadın vardır karşınızda. Tartışmaya girmek istemediği için zannedersiniz ki aslında ben hani tartışmayı sürdürüyorum. Aslında aha evet o doğru söylüyor, ben uzatıyorum galiba diyerek kendinizi manipüle etmeye başlarsınız bir süre sonra. Narsist de bundan ikinci kazanç çıkarır. Yani bir sefer bunu dener, işte evi terk eder ya da ortamı terk eder. Onunla konuşamazsınız. Konuşamadıkça da onun haklı olduğunu düşünmeye başlarsınız. Kendinizin de haksız olduğunu düşünmeye başlarsınız. Çünkü fazla konuşan taraf, yaklaşan taraf sizsinizdir. Narsist herhangi bir konuda evirir, çevirir konuyu, bir şekilde sizi suçlama noktasına getirir, muhakkak getirir. Hiçbir şey söylemese, sessiz kalsa dahi suçlanan taraf siz olursunuz. Biraz önce dediğim gibi kendi kendinizi suçlamaya başlarsınız. Galiba ben çok üstüne gittim. Galiba ben onu çok kırdım, çok incittim. Çünkü öyle bir sessizlik yaşar ki siz onun kırıldığını, gücendiğini, incindiğini zannedersiniz. Ama aslında o noktaya sizi getiren de narsisttir zaten. Yani o sizinle iletişimi güçlü olmadığı için, işte sizinle konuşması gereken şeyi konuşamadığı için zaten sizi alevlendirmiştir. Yani sizin bu konuda onunla konuşamıyor olmanız sizi hırslandırmıştır. Hırslandığınız noktada da işte bazen üstüne gidebilirsiniz, bazen yanlış cümleler de kurabilirsiniz. Bu noktaları narsist çok güzel değerlendirir. Sonra ne olur? Sonra siz tabii bu alevli halinizden pişman olursunuz. İşte özür dileyen, adım atan taraf olursunuz. Bunu ilk uyguladığı anda ve siz ilk bu tepkiyi işte bu şekilde, aa ben yanlış mı yaptım acaba, hatalı olan ben miydim noktasında gidip özür dilediğiniz zaman narsist bunu her seferinde aynı yerden vurarak kullanır arkadaşlar. Peki şimdi ben ne yapacağım diye sorabilirsiniz. Ne yapacaksınız? Siz de onun gibi davranacaksınız. Yani yok sayılmak bir kere insanı çok incitici bir şeydir ve psikolojik şiddetin başka bir türlüsüdür aslında. O sizi yok sayıyorsa siz de onu yok sayarak, yani yok saymaktan kastım konuyu üzerine gitmeden kendiniz duruşunuzla ona aslında yok saydığınızı göstermelisiniz. Bir kere şu noktada anlaşalım. Olgun ve yetişkin olmuş, bu düzeye erişmiş bir birey küsmez.
İşlerini, işte sorunlarını konuşarak halleder. Şimdi karşımızda küsen bir birey varsa eğer, kadın ya da erkek hiç fark etmez. Burada çocukça bir yapıdan söz ediyoruz demektir. Yani bizim onun 0-2 yaş dönemindeki ergenlik dönemine kadar taşıdığı o kırılgan yapısına dokunuyor olmamız onda çocukluk halini ortaya çıkarıyor. Narsist ergenliğe kadar bu kırılganlığı yaşamayı sürdürürken ne yazık ki çok işte yaşadığı travmalardan dolayı kırılan bir insanken daha sonrasında empati kuramayan, işte travmatik süreçlerini asla görmek istemeyen bir birey olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi sizin de 0-2,5 yaş, 0-7 yaş dönemindeki kendi anne baba travmalarınız, işte çevre travmalarınız varsa şayet, narsist sizi zaten bunları bilerek seçmiştir. Yani o yaralara dokunmak istiyordur. İşte terk edilmek mesela bunlardan birisidir. Terk edilme korkusuyla narsist gitmesin diye o ilk küsmesinden itibaren ne yazık ki her küsmesinde ona sarılıyorsunuz. Yani sırf gitmesin, sırf terk edilmeyeyim diye onun bu sessizlikle cezalandırmasına boyun eğer hale geliyorsunuz ne yazık ki. Çocukluk döneminde sizin anne ve babanızla olan bağınız, özellikle 0-2,5 yaştaki bu anneyle bağlanma stiliniz narsist için çok büyük bir aslında avının içinde nimettir. Burayı kullanır. Siz o dönemlerde annenizle nasıl bağlandıysanız, bağlanma stiliniz neyse ona dönük olan kişilerle karşılaşırsınız. İşte kaçıngan bağlandıysanız, kaygılı bağlandıysanız bununla alakalı olarak kişilere çekilirsiniz. İlişkileriniz de aslında o 0-2,5 yaş dönemindeki kurulan ilişkilerle doğru orantılı olarak seyreder. Neden? Çünkü zihin geçmişte yaşadığı o bağlanma stilindeki yanlış, yanlış tarafları düzeltmek ister. Yani iyileştirmek ister. Bunun için neden kurtarıcı dedim? Çünkü narsist işte o hani çocukluk çağında bizim alamadığımız ya da ihmal edildiğimiz alanlar var ya, orayı temsil eder narsistle yaşadığımız ilişki. Narsist de bizim için o dönemleri telafi edecek bir kurtarıcıdır zihnimizde, bilinç dışı düzeyde. Şimdi buraya çekildikten sonra da biz ona yapışırız çünkü o bizim kurtarıcımızdır. Ama bir süre sonra bir bakarız ki işte bu küsmelerle narsist kendini kurban rolüne sokmaya başlamıştır. İşte benim ailem böyleydi, benim annem babam böyleydi, ben zaten çocukluğumda şunları şunları yaşadım, şunları şunları alamadım, bir ayakkabım bile yoktu gibi Bazı ajitatif işte size kurban rolüne girebileceği cümleler kurabilir. Siz de tabii ki vicdanlı bir empat olarak anaç ya da babaç tavrıyla narsistin yaralarını sarmak istersiniz. Ama ne yazık ki narsistin yaralarını siz saramazsınız arkadaşlar. Vicdanlı empatlarım tabii ki narsistin bu yaralarını sarmak ister, onu kurtarmak, kucaklamak, şefkatle sarmak ister. Kendi şefkate olan ihtiyacını görmezden gelir, erteler, bir tarafta baskılamayı sürdürür. Zaten ben bu zamana kadar böyle geldim, bari onu kurtarayım der zihinde. Pek çok ne yazık ki vicdan sahibi kişi karşısında tabii ki yaraları olan, işte sıkıntıları olan birini gördüğü zaman ona yardım etmek ister normal olarak. Ancak narsist ne yazık ki bu yardımı o kadar güzel kendi lehine çevirip o kadar güzel kullanır ki sizi kendine bağımlı hale getirir. Ve siz resmen onu kurtarma bağımlısı haline dönüşürsünüz. Şunu bilin ki hiçbir zaman hiç kimse kimseyi kurtaramaz arkadaşlar. Önce kendimize yatırım yapmadığımız müddetçe daima veren taraf siz olursunuz. Sürekli verildiği noktada da hiçbir zaman almaya çalışmazsınız. İsteklerinizi, duygularınızı bastırmak zorunda kalabilirsiniz. Bu aşamada artık kendinizi ona vakfetmişsinizdir. O ne derse doğru olarak kabul etmeseniz dahi uyumlanmak zorunda kalırsınız. Çünkü oradan aslında sevgi beklentiniz var, ilgi beklentiniz var, değer görme beklentiniz var. Ancak siz kendi değerinizi kendiniz biçmediğiniz sürece başkasının biçeceği değer ne yazık ki değersizlik olarak karşınıza bir süre sonra çıkacaktır. Verdiğiniz değeri alamazsınız. Öncelikle siz kendinizi önemli, değerli kıldığınız noktada kendinizi merkeze alabilir. Merkeze aldığınız noktada da değer görebilirsiniz. Ben atölyede de anlattım. Merkezde siz varsanız uydularınız etrafınızda döner. Merkezde size ait olan koltuğa başkasını getirtir, oturturursanız eğer siz uydu olarak kalmayı sürdürürsünüz. Ama siz merkezinizde koltuğunuza oturduğunuzda diğerleri sizin uydunuz olur. Yani eğer ki bir eşinizin, partnerinizin etrafınızda pervane olmasını istiyorsunuz ya, bir şey, yani böyle bir isteğiniz varsa bu da sağlıklı değil ama bana göre her şey dengede olmalı. Pervane olmasını istediğiniz zaman sizin ortada olmanız gerekiyor normal olarak. Ama siz uçuşursanız sağa sola zaten merkeze gelemezsiniz. Merkeze gelemediğiniz noktaya da boş bıraktığınız için önüne gelen oturur. Dolayısıyla da siz kendi iç dinamiklerinizi, kendi ruh sağlığınızı dengeye getirmediğiniz sürece dışarıdan bu dengeyi sağlamalarını beklemek gerçekçi bir beklenti olmaz.
Sonuç olarak en baştaki cümleye dönersek eğer, narsistle savaşma, kendinle barış. Yani ben merkezimde kalıp kendimle ilgili geliştirmem gereken yanlarımı görüp o alanlara çalıştığım noktada zaten dışarıdan narsist olur, başkası olur. Böyle bir sevgi, ilgi, şefkat beklentisine girmem. Hep söylüyorum, fazlası tabii ki gelirse bonus olur, ne kadar güzel olur. Ancak narsistten bunu beklemek kendimize haksızlık etmek demektir. Gerçeklerden kaçmak, gerçekleri görmemek demektir. Karşımızda küçük bir çocuk varken, küçük bir çocuğa ne kadar hani onun küsmesine duyarsız kalabilirsiniz ki? Tabii ki kalamayacaksınız. Tabii ki yine oraya döneceksiniz. Tabii ki siz alttan alan taraf olacaksınız. İşte burada gerçekleri görmekten kastım bu. Karşınızda bir çocuk var ve o çocuğa yüz verdiğiniz sürece aynı tavrı göreceksiniz. Sırf çocuk küsmesin diye yanlış yaptığı noktalarda eğer biz ha evet tamam hadi sen küsme yeter ki yanlış da yapabilirsin. Hadi bakalım bu çok büyük bir yanlış gitti mesela işte ergenlik döneminde hırsızlık yaptı. Şimdi bunu tasdikleyebilir miyiz? Tasdikleyemeyiz elbette ki. Bunun bir çözümü olmalı diye çözüm yolları ararız. Yani bu çocuk neden bunu yaptı diye araştırırız, değil mi? Aynı şekilde bir hırsızın sırtını sıvazlamak gibidir narsiste hatalı olduğu yerde de gidip aa tamam ben hatalıyım demek ne kadar sizce çözüm olabilir? Yani burada bir çocuk var karşınızda arkadaşlar. Bu gerçeği kabul edip bir çocukla nasıl konuşmanız gerektiğine bakın. Ona bir şeyler öğretmeye çalışabilirsiniz, evet, ama öğrenmediği noktada da geri çekilmesini siz de taktik geliştirmeyi bilmek zorundasınız. Başka türlü yürümez. Bugün de pek çok kişinin ve benim de danışanlarımın açıkçası serzenişte bulunduğu, yakındığı bir durumu ele almaya çalıştık. Narsistik sessizlik. Bu sessizliğe karşı arkadaşlar siz de kendinizce karşınızdaki duruma göre, kişiye göre taktikler geliştirmeli. Deneme yanılma yöntemiyle siz de kendi sağlığınızı, ruh sağlığınızı korumayı amaçlamalısınız. Yani ona ders vermek, onu değiştirmek değil. Siz eğer orada kalmak zorundaysanız, o ilişkinin içerisinde kalmak zorundaysanız nasıl ruh sağlığınızı böyle bir durumda koruyacağınızı bilmek zorundasınız. Bunun için danışmanlık alabilirsiniz, okuyabilirsiniz, işte bu tür farkındalık videolarını izleyebilirsiniz. Ama lütfen kendinize ilgi gösterin, kendinize şefkat gösterin. Siz bunu göstermezseniz emin olun başkası göstermeyecek. Bu tür videoları faydalı buluyor ve devamını desteklemek istiyorsanız mutlaka abone ol butonuna basın. Beğenilerinizi yapın, yorumlarınızı yapın, sevdiklerinizle paylaşın.
Ayrıca abonelik dışında katıl butonu da ekledim. Bu katıl butonunda birçok atölyenin, geçmişte ve en son yaptığımız narsizm atölyesinin içeriklerini bulabilirsiniz. Buradaki güncellemeleri yapmaya devam ediyor olacağım. Ama narsizm atölyesine, 6 saatlik narsizm atölyesine katılamayanlar, kaçırdığını düşünenler için de bu atölye çok önemli. Bir takım akademik söylemler de var. Yani akademik araştırmalar üzerine de yaptığım bir atölye oldu. Buradan faydalanacağınızı düşünüyorum. Katıl butonundan katılarak istediğiniz zaman bir ayın sonunda şeyden ayrılabilirsiniz, gruptan ayrılabilirsiniz. Kişisel gelişimle alakalı olarak atölye çalışmaları yapmayı sürdürüyoruz. Bundan sonraki atölye çalışmamız değersizlik, özdeğer üzerine olacak. Bazı şemalarımızı ben konuşmak istiyorum. Bunların değişmesi, dönüşmesi halinde çünkü birçok aslında önünüzde kapalı olan alanı görme şansına sahip olacaksınız. O yüzden atölyeleri katılmak isteyenleri ben DM'den, yine Instagram'dan bekliyorum. Duyuruları yapıyorum. Takipte kalırsanız Instagram'a oradan duyuruları kaçırmamış olursunuz. Ekim ayında inşallah özdeğer çalışmasıyla ilgili, özdeğerle ilgili pardon, güzel bir çalışmayı yine sizlerle yapmayı planlıyorum. Ücretsiz bir WhatsApp grubumuz var. Narsizm atölyesiyle ilgili oluşturduğumuz bir grup hala duruyor. Buraya da katılmak isterseniz eğer Instagram Psikososyalbilinç kanalında DM'den bana yazabilirsiniz. Tekrar özetlemek istemiyorum ama anlatabildiğimi düşünüyorum açıkçası konuyu. Yine de bana sorularınız olursa hem Instagram'dan hem YouTube'dan yorumlar kısmından yazabilirsiniz, bana ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, kendinize değer vererek, kendinizi önemseyerek, kendinizi gerçekten bu dünyada var ederek yaşamayı seçmenizi diliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.